İnsanların kafasını karıştıran üç tip maliyet tipi vardır. İlki fırsat maliyeti. Kekleri yediyseniz brownie'lere yer kalmamıştır. Yani kekleri yemenin maliyeti brownie'leri yememektir. İkincisi batık maliyet. Siz bir şeye yatırım yaptıysanız ev almak olsun, bir paket cips olsun veya İngilizce kursu olsun. Geçmişteki sizden gelecekteki size bir hediyedir bu. Ve siz mutsuz olduğunuzu düşündüğünüzde, ekstra bir maliyet çıkardığını düşündüğünüzde bu hediyeyi kullanmayabilirsiniz. Yani bunun kullanımını sıfırlayın ve hatta gözden çıkarabilirsiniz. Üçüncüsü marjinal maliyet. Bir Netflix aboneliğini düşünelim. Burada izlediğiniz ikinci dizi veya program programın size marjinal maliyeti sıfırdır. Çünkü ne kadar program, ne kadar dizi izlerseniz izleyin size ekstra bir maliyet çıkmayacak. Ancak bir pizzacıda ekstra malzemeler isterseniz burada marjinal maliyet değişir. Bu şekilde e, bir de bu üç tip maliyet tipini e, analiz ederken ve karar vermek isterken rasyonel davranan hiç kimseyi görmedim. Ancak sorun değil. Sadece bilerek seçim yapın. Bu kadar.